Got a head full of spiders and a hat that isn't here. In a room full of liars, all my demons reappear. Oh, yes, it and nothing.
Evet. Yine suratsız bir vlog başlangıcı. Yine bu masa, yine Arnold. Reis formunda. Şimdi uyandım. Saat biraz erken. Şimdi sokağa çıkma yasağı kalktıktan sonra beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Sürekli attığım pirinç unlu bir tarif vardı kahvaltıda. Onu göstereceğim size nasıl yapılıyor. Çok soruluyor. Eskiden bölümün ilk başlarında yulaf falan yiyordum. O kalktı tamamıyla. Çünkü çok gün, iç, gün boyunca beni tıkıyordu sabahları. Hani iştahımı kesiyordu. Onun yerine pirinç unu yiyorum. Onu göstereceğim tarifini. Bayağı pratik olacak. Kilo almak isteyen arkadaşlar için karbonhidratlı. Ee, onun dışında onun dışında bir şey diyeceğim mi reis? Neyse, onun dışında bir tartı yapalım. Şimdi bölümün ilk başında yüz sekiz kiloydum. Sonra en son bu videoda, bu on bin kalori videosunda kaçtı? yüz onlu bir şey çıkmıştım. yüz on birdi sanırsam. Şimdi bakıyoruz. yüz on altı nokta dört. Gene almışız. Güzel. Yani garip garip adamlara benzetiyorsunuz bizi. Kilo almaya başladıktan sonra. Neyse. yüz on altı kilo bayağı iyi. yüz on altı nokta beş. Bayağı tatmin edici. yüz yirmi iki kiloyu zaten görme hedefim vardı. Fakat bu gidişle açacağız gibi de durabiliyor. Bence açarız yani. Aş-, aşarız bence. Aşarız. Şimdi ben biraz oyalanacağım bilgisayarda. Ondan sonra kahvaltıda görüşürüz. Yeah. Evet. Malzemeler bunlar. Burada stevia var. Bunu Migros'tan alabilirsiniz. Yani şu beş yüz gramlık, odakla be. Şu beş yüz gramlık size bayağı bir gidecektir. Bayağı da iyi tat veriyor. Pirinç unu. Bunu normalde Migros'tan alıyorum. Bu yüz yetmiş beş gram Migros'taki iki yüz elli gram. Kakao standart. Normalde kakao yerine, şimdi kakao normalde çok kullanmıyorum. Onun yerine Hardline sponsorum biliyorsunuz. Zaten Instagram'da attığım tariflerin hepsinde de Hardline Pro Gainer ve Hardline protein tozu kullanıyordum. Fakat bitti ürünler şimdi. Yenileri gelene kadar mecbur kakao yapacağım. Normalde o Gainer'la yaptığın zaman, yaptığım zaman hem kalorisi artıyordu hem tadı da daha güzel oluyordu. Yani Gainer'ınız varsa kakao yerine Hardline koyabilirsiniz. Çok ufak da stevia koyabilirsiniz. Protein tozu da koyabilirsiniz. Çikolatalı protein tozu da akıyor gidiyor.
Ama kilo almak, tırnak içinde kilo almak isteyen arkadaşlar için kesinlikle Gainer'la kullanmanızı öneririm. Şimdi en kilit noktası burası. Burada ne kadar su koyacağınız çok önemli. Bunu birkaç defa yaptıktan sonra büyük ihtimalle oturtursunuz. Hani eğer böyle çok katı olsun diyorsanız az suyu koyun. Fakat bu sefer yemesi zor oluyor. Ben birazcık daha böyle akışkan sulu seviyorum. Sabahları daha iyi oluyor benim için. O yüzden şöyle kafama göre hissederek ufak bir tartım. Şu falan yeterli oluyor bana. Şu kadar falan, yani şöyle parmağınızı sokarsanız bir parmak kadar falan. Abi parmağını soktu adam. İğrenç. Bunu şimdi ocağımıza aldık. Ocağın ufaktan bir altını yakalım. Ben şu kamerayı bir sabitleyeyim şimdi. Bundan sonrası çok basit. Yine komplikeleştirmeye gerek yok. Hissederek. Yani yemek yaparken hissederek yapacaksınız arkadaşlar. Öyle hani blogger kızlar gibi yok işte avokadoyu kestim, yarım dilimledim, böldüm, ekmeğe yedirdim, sürdüm, yok. Biz bodyciyiz. Anladın mı? Yiyeceksin yani. Bunu da yiyen gerisini söylemeye gerek yok artık. Şimdi kestik. Erkek gibi döküyoruz. Bakın. Tamam. Şimdi döker dökmez bir karıştırın böyle. Birazdan size formunu göstereceğim. Döker dökmez karıştırın. Bu iyice bu unumsu havası gitsin yani. İyice suyla karışsın. Sonra bir kilit nokta. Komşular şu an beni izliyor. Bunun içine beklemeden, yani birazcık geç kalırsanız kötü oluyor. Kakaoyu hemen atıyoruz arkadaşlar. Kakao direkt giriyor bunun içine. Bunun, burada yirmi beş gram kakao var. Açıkçası kakaoya çok yapmadığım için ne kadar koyacağımı bilmiyorum ama. Tamam, şimdi kakaomuzu döktük. Kakaoyu döker dökmez de bir karıştırıyoruz. Tatlandırıcı kesin alın bence. Çünkü bayağı değiştiriyor olayı. Bunu göz kararı, fazla koymayın yalnız, bu bayağı tatlı yani. Böyle ufak ufak. Tamam. Bunu da döktüğümüze göre bunu bir göstereyim hemen. Böyle bu katılaşana kadar karıştıracağız. Yaklaşık beş dakika on dakika arası bir şey. Böyle karıştıracaksınız. Şimdi birazdan katılaşmaya başlayınca göstereceğim. Ama karıştırmak çok önemli, yoksa leş oluyor. O yüzden karıştırın abi. Final hali buna yakın bir şey. Şimdi altını kapayacağım. Benim, benim sevdiğim kıvam bu. Yani biraz puding kıvamı. Çünkü katı olan gerçekten beni hiç cezbetmiyor. Olay budur yani. Hemen bir tadım testi. Orada bir saç tıraşım gelmiş benim. Şimdi bu odaklıyor mu? Odaklıyor. Şaşırttı hayret, odaklıyor bu sefer. Mükemmel.
Tabii şimdi yalan atmayayım. Çok mükemmel değil ama yani Gainer'la yaptığımda bayağı iyi oluyor. Çünkü Gainer'ın içinde de o tatlandırıcı var herhalde. Şeker oranı çok düşük. Bu yüz yetmiş beş gramdı. Normalde işte ben iki yüz elli gramlık paketlerden alıyorum demiştim. Bu yüz yetmiş beş gramlık pirinç ununda altı yüz kırk kalori var. yüz kırk gram karbonhidrat var. Yani bunun yüz gramındaki değerler pirinçle aynı. Bu açıdan çok iyi. Yani sabah kahvaltıda ben şu an bunun yanında yumurta da yiyorum normalde. Yumurtayı bugün akşam yiyeceğim. altı yüz kırk kalori almış oldum sırf bundan yani. Kilo almak isteyen arkadaşlar yulaf yerine kesinlikle yiyebilirsiniz. Çünkü yulaf çok geç sindirildiği için ben sabah yediğim zaman akşama kadar beni hep tok tutuyordu. O yüzden hiç tatlı olmuyordu. Ben şu kamerayı niye kaldırmıyorum? Eğilerek konuşuyorum ya. Heh. Kullandığım supplementlerden biraz bahsedeyim. Şimdi burada vitamin mineral var. Bunu sabahları kahvaltı Bunu sabahları kahvaltıdan sonra iki tane alıyorum bundan. Burada Z M A var. Yani bu arkadaş zaten yılların vazgeçilmezi. Sürekli her zaman kullanıyorum biliyorsunuz. Bunu uyumadan önce alıyorum. üç tane alıyorum. Bazen dört tane alıyorum. Bu hem uyku kalitemi çok arttırıyor. Gördüğüm rüyaların kalitesi falan bayağı artıyor yani bunu aldığımda. Bu ikisi kesinlikle yani. Sonra vazgeçilmez her baba yiğidin şaşmaz supplementi kreatin. Ucuz ve çok efektif. Kesinlikle alın. Böyle beşer gram alın her gün. Zaten belli bir yerden sonra kendisi yüklenecek. Onun dışında neler var? Protein tozu kullanıyorum ve Gainer görmüştünüz. Protein tozumla Gainer'ım bitti. Yenileri yarın gelecek. Onları da göstermek isterdim. Bugün yaptığım antrenmanı gösteremeyeceğim. Teknik aksaklıklardan dolayı. Dün yaptığım antrenmanın videosunu koyacağım mecbur. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Şimdi duşa girdim. Saat bayağı geç oldu. Duşa girmeden önce de göstermeyi unuttum çok azıcık. Böyle biraz pilav yedim, yüz gram kadar pişmemiş. Birazcık da bir kurabiye vardı, ondan yedim. Sonra tabii ki de alaf anabolik uykusu. Bir saatte kestirdikten sonra şimdi antrenmana yetişmem lazım. Saat dört ve çıkma yasağı var. O yüzden hızlıca, hızlıca giyinmem lazım. Hızlıca giyinip direkt antrenmana gideceğim. Antrenmanda kayıt derdim olmadığı için yetiştirebileceğime eminim. Güzel odaklı bir antrenman yapacağım. Çünkü normalde video çektiğimiz zaman antrenmanlar benim hep leş oluyor. Kamerayı nereye koyacaksın? Açıyı çekeceksin, hangi hareketi çeksen falan filan derken gidiyor. Sonra antrenmandan geldikten sonra da size makro kalori nasıl sayılır ufak böyle temel bir bilgi vermeyi düşünüyorum. Çünkü o geçen antrenman videosu atmıştım. O videodan sonra bayağı istek geldi. Şöyle çok temel üstünden geçeceğim. Hani ön fikir olsun diye. Zaten odaklanmıyorsun ki yani. Odaklama gibi bir şeyin yok. Bir derdin yok abi. Fişek miyiz peki?
Quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall, wandering through these empty halls. Break the cycle now. Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. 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 I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave, leave it behind with every step I take. Yeah. Cycle now, walls are coming down. I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. Alive. Alive.
I just wanna feel alive.
Hey, don't waste my time. I got no patience. Hey, don't say that you're mine. I got no more patience. The room gets cold and the lights dim low, and I just wanna be with you. Now my heart beats slow and I think I know that I gotta move on from you. It's insane, all these games, foolish hopes that you'll stay. Now my heart beats slow and I think I know that I gotta move on from you, from you, from you. I just gotta move on from you. I just gotta move on from you. I gotta move on from you.
Evet. Evet, evet, evet. Şimdi antrenman bitti. Ben geldim, yetişebildim. Saat sekizde. Kendi evimde değilim ama arkadaşımın evindeyim. Yani arkadaşımın evi dediğim de şu. Şurası benim ev. Şura benim ev biliyorsunuz. Konuşumdayım yani. Yemek söyledik. Ee, bir öğün, bir öğün dışarıdan yiyeceğim bugün. Şimdi bu evle ilgili en sevdiğim şeyi sö- gösteriyorum size. Bu evle ilgili en sevdiğim şey. Baba niye ışık yok burada? Bu evle ilgili en sevdiğim şey şu bak.
Olay bu.
Ne haber?
Hocam bir beş saniyede sekiz vuruş yapar mıyız?
<laughs> Yapmam.
<laughs> Evet, şimdi burada video gelecek. Burada kesinlikle video gelecek. Detaylı buradaki aletlerin fiyatını falan da anlatacağım, bahsedeceğim. <laughs> Burada bir öğün yedikten sonra eve geçeceğim. Bitirmem gereken bir ödev var. on ikiye kadar yetiştirmem gereken. Onu yetiştireceğim. Onu yetiştirdikten sonra tavuk pilav, sonra gece de son enerjimle size makro sayma videosunu <laughs> çekeceğim.
Ben bir kere öldüm. Bir kere öldüm.
Gençler oyun bağımlısı. dört saattir falan kalkmamışlar başından. Adamların evinde home gym var. Sadece bir tane antrenman yapıyor. Böyle de garip bir durum.
Benim kartım var.
Tırnaksız lan. Bak lan dalgana. Ferhat. Lan. Seni bulurum dedim mi demedim mi? Seni bulurum dedim mi demedim mi? Bu kırk beşlik olan. Oğlum zurna mı lan? Kanka sen bize yanlış sipariş. Ben zurna mı söyledim ya?
Aynen zurna yazıyor.
Ulan.
Ama uzun da değilmiş mesela.
Zurna mı? Evet. Ürünler bunlar. Yok lan ürün dedim, dürüm demedim. Saat bayağı geç oldu, ödevi bitirdik. Burada tavuklu pilavım var. Fix. Gene tencereyle, bizde her şey tencereyle yeniyor. beş yüz gram tavuk var. Fix zaten artık her videoda şaşmaz yani. beş yüz altı yüz gram arası tavuk göğsü. Ee, sabahta iki yüz yemiştim pirinç. Şu anda geri kalanı var. Toplamda da o da dört yüz beş yüz gram arası. Bir kilo da patates şimdi oluyor. Bu sırada uykuya dalmadan, daha fazla uykum gelmeden size bu kalori sayma işini hemen halledeceğim. Önce günlük kalori ihtiyacınız ne kadar, onu nasıl öğrenirsiniz onu göstereceğim. Şuradan hemen Chrome'u aç. Bir geriye gidelim. Tamam. Şimdi bu siteyi buraya makro calculator yazdığınız zaman her yerden zaten çıkacak. Direkt ilk çıkan da bu. Burada calculator nokta net görürsünüz zaten. Buradan linki alın. Burada aşağı indiniz. Aşağıda metric units var. Bu kısma geldiniz. Burada demiş ki yaşın kaç? yirmi iki yazdım. Kadın erkek. Sonra yüz doksan iki. Bir do-, yani yüz doksan iki santimetre kilo yazdım. yüz on beş kilo. Burada. Burası önemli. Sedanter değilsiniz. Hepiniz spor yapıyorsunuz. Bu kanalı izliyorsanız çoğunuz diye tahmin ediyorum. O yüzden ona göre yapacağım. Light var. Burada light şöyle, hani aktiflik düzeyi az. bir ile üç arası antrenman yapan birisi.
Moderate, orta düzeyde hareketlilik ve dört beş defa da haftada antrenman yapan. Bunu seçiyorum. Very active falan zaten aranızda yoktur diye düşünüyorum. Yani varsa da ona göre seçersiniz. Ben orta aktiflikte ve haftada dört beş gün antrenman yapan birisine göre seçiyorum. Zaten bu bize sadece temel bir şey verecek. Yani buradaki yazan rakam bizim için kesin hani bu rakamı uygulayacaksın gibi bir kural yok. Burada settings kısmı varmış. Burayı bilmiyorum. Neyse. Calculate'a bastık. Calculate'a bastıktan sonra burada adam bize dedi ki baba sen dedi günlük iki yüz bir gram protein alman lazım. dört yüz otuz dokuz gram karbonhidrat ve doksan üç gram yağ alman lazım ve bize üç bin üç yüz kalori günlük alman gerekiyor dedi. Bu bizim, bu arada buraya maintain seçtik. Bu bizim ne kilo alıp ne kilo verdiğimiz bir kalori miktarı sözde programa göre. üç bin üç yüz kalori dedi bize adam. Ben ne diyordum en son ya? Şimdi kilo almak istiyorsanız temiz bir şekilde bunun iki yüz, iki yüz elli üstüne çıkmanız, iki yüz, üç yüz. Ben genelde temiz bulk yaptığım zamanlar üç yüz üstüne çıkıyordum ya da daha fazla, duruma göre değişiyordu. Kilo vermek istiyorsanız da bunun altında almalısınız. Yani enerji girdi çıktı mevzusu basit matematik aslında. Siz günlük üç bin üç yüz kalori alırsanız ne kilo alıyorsunuz ne kilo veriyorsunuz programa göre bu arada. Bu hesaplamaya göre. Bunun üstüne çıkarsan kilo alıyorsun, altına inersen kilo veriyorsun. Çok basit. Öncelikle bunu anlamanız lazım. Kilo almak istediğinizi varsayıyorum. Adam bize dedi ki üç bin üç yüz kalori senin dedi koruduğun kilo. Koruduğun kalori. Biz bunun iki yüz üstüne çıktık, kilo almak istiyoruz. üç bin beş yüz yaptık bunu. Sen şimdi bu üç bin beş yüzü bir hafta iki hafta boyunca alacaksın. Sonra baktım bir iki hafta boyunca tartıda hiç değişiklik yok mu? Demek ki aldığın kalori sana yetmiyor. Belki kilo bile verebilirsin. Çünkü bu sadece temel verecek size. Temel bir aralık verecek. Belki bazılarınızda bu kalori miktarı çalışacaktır ama ben de mesela buradaki yazanla alakası yok. Yani ben kendime göre girdiğimde ben üç bin üç yüz kaloriyle kilo veririm. Fakat biz ne yapacağız? Bu üç bin beş yüz yaptık bunu. iki hafta boyunca yedik, kilo alamadık. Ne yapacağız? Bir yüz daha arttıracağız. Bir iki yüz daha arttıracağız. Ne yaptık? üç bin yedi yüz yaptık. Bir hafta geçti, baktık kilo alıyor muyuz? iki hafta geçti, kilo alıyor muyuz? Tamam. üç bin yedi yüz devam. Kilo alamayana kadar bunu yapacaksın. Sonra gene arttıracaksın. üç bin dokuz yüze falan filan, basit matematik. Makrolara gelirsek burada adam iki yüz bir gram protein al demiş ki bu bir nokta sekiz katına denk tekabül ediyor diye tahmin ediyorum. doksan üç gram yağ, dört yüz kırk gram karbonhidrat demiş. Şimdi siz nasıl yapın? Bunun da aslında gene bir yerden başlamanız gerekiyor. Sonra zaten süreç devam edecektir. Kilonuzun işte bir nokta sekiz katı kadar, iki katı kadar daha da arttırabilirsiniz. iki katının üstüne çıkmayın bence. Protein alıyorsunuz. Bu işte kilonuza göre hesaplayın. Bu uygulamanın verdiği makroları da kullanabilirsiniz. Bana mesela doksan gram yağ demiş. Çok iyi bir rakam. Yani ben de şu an zaten doksan yüz arası almaya çalışıyorum. Yani on beş ya da yirmi yirmi beş gram aşağısını almaya çalışıyorum kilomun. İşte seksen kiloysan mesela yetmiş gram yağ falan alabilirsin. Problem yok. Makrolarını belirledikten sonra. Şimdi makrolar belirlendi. Her şey tamam. Kalorin tamam. Geliyoruz işin buradaki kısmına. Benim sürekli bili-, biliyorsunuz videolarda görüyorsunuz. Hep işte elimde telefon tak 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 kalorilere girdiğim uygulamayı göstereceğim size.
Buradaki kısmına gelmeden önce işin yapmanız gereken bazı şeyler var. Zaten bunları biliyor olmanız lazım arkadaşlar. Hani ben videoların bu zamana kadar çektiğim her videoda kullandığım şeyler bunlar. Tartı, mutfak tartınız yoksa bu kalorileri tutturmanız imkansız. Üstüne çıkarsın, aşağısına inersin. İmkansız makrolarını tutturmak. Mutfak tartısı aldıktan sonra artık her şeyini ölçmen lazım. Her şeyini ölçtükten sonra ne yapman gerektiğini şimdi sana söylüyorum. Tamam, şimdi MyFitnessPal'a girdik. Şimdi burada uygulamada bu ayarlar kısmından burada hedef falan belirleyebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bunlarla hiç uğraşmayın arkadaşlar. Bunlar boş iş. Bu uygulamanın size işte verdiği belli bir kalori miktarı falan oluyor. Bunlarla uğraşmayın. Kalori değiştirdiğimiz bir yer olması lazım. Orayı bulabilirsem. Şu fotoğraf mı peki? <laughs> Bunu ilk iki bin on beşte falan şey yapmıştım. Daha eski hatta. iki bin on beş, iki bin on dört, on üç falandı yani. Daha da eski olabilir hatta ya. Bunun dalgası geçilecek zaten tahmin ediyorum şu an. Burada beslenme hedefleri kısmı var. Bu premium alırsanız başka başka şeyler, özellikler gel- geliyor. Buraya geldiğiniz zaman bu işte bu dediğim gibi başlangıç kilom, ağırlığınız falan filan bunları yazın ama bunlar sizin için çok bir önemi yok. Yani biz daha çok bu daha demin hesapladığımız rakamı ve sonrasında kendi bulacağımız rakamı, e, referans alacağız. Geldiniz buraya, işte kalorinizi yazdınız, dediniz ki ben de şu an mesela dört bin kaloriden fazla alıyorum ama öyle kalmış. Atıyorum işte üç bin beş yüz dediniz falan. Tamam, üç bin beş yüzde kalsın. Bu karbonhidrat yüzde elli protein bilmem ne, bunlarla oynarsanız istiyorsanız da bence gerek yok. İşte oynarsanız da kardeş neyse. İşte oynarsanız da bunlar değişecek. Bence bunlarla uğraşmaya gerek yok. Geldiniz günlük kısmına. Sabah uyandınız. Tamam mı? Ne yediniz bak ben neler yemişim. Hanım eller yemişim. Patladık bu arada. Mesela altı tane large yumurta yediniz. Tamam mı? Eklediniz direkt. Kalorisi düştü. Atıyorum bunun yanına pirinç unu sabahki tarifi yediniz. Yazalım pirinç unu. Bizimim var. Ee, bir tane daha pirinç unu olması lazımdı. İşte neyse bugün sabah yediğim bizimdi mesela yüz yetmiş beş gram. Bunu yazdınız. Mesela burada yüz gram porsiyon miktarı, ben bir nokta yetmiş beş yazdım ki yüz yetmiş beşe tamamlansın diye. E bunların hesabını yaparsınız zaten diye tahmin ediyorum. Tak. Tıkladınız. Bu eklendi. Sonra şu an bin kalori aldım, almış oldum mesela. Hemen buradan beslenme kısmına geliyorum. Sonra şu zamana kadar aldığım makroları burada görüyorum. Yani sırf sabah kahvaltıda aldım. yüz kırk iki gram karbonhidrat almışım. otuz bir gram yağ almışım. kırk sekiz gram protein almışım. Siz bunu gün içinde kontrol edeceksiniz ki belli bir yerden sonra beslenme düzeniniz net olacak. Ondan sonrası akıp gelecek. İşte buraya ekleyeceksiniz. dört yüz gram pirinç daha ekleyeceksiniz. Atıyorum yağı ekleyeceksiniz falan filan. Gün sonuna geldiğiniz zaman sizin burada beslenme kısmında makrolarınız gözünüzün önüne düşecek ve kaloriniz de şurada. Ondan sonra pek bir başka bir numarası yok. Yani tek dikkat etmeniz gereken nokta şu eklemeleri yaparken mesela pirinç, burada pirinç var, Carrefour işte neyse. Mesela yüz gram ben buna dört tane demişim.
Buna tıkladım mesela dört. Yani dört yüz gram yiyorsanız dört. Pirinci zaten pişmemiş falan tartacaksınız. Bunları söylemeye gerek yok. Mesela patates var burada. Nerede? Ha, bir kilosu mesela kilo kilo ayırmış. Bir kilosunu yazdım falan filan. Yani şey yapabilirsiniz mesela, hani bunları yesem ne olur dersiniz. Mesela ben bunları ekledim dersiniz. Mesela karbonhidrat altı yüz yirmi iki gram olmuş falan filan. Gene falan filan dedik ama. Olay bundan ibaret. Umarım faydalı olmuştur. Yani anlamışsınızdır. Beslenme işini de çözdük gibime geliyor. Antrenman kısmını halletmiştik. Beslenme işinde de şu anlık bunlar yeter. Bu seviyede bence. Çok zaten üst seviyelere hitap eden birisi değilim. Ben de kendim çok ileri seviye bir sporcu değilim. Yine bir bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ben şu pilavımı ve patatesimi yedikten sonra yatacağım.